Yeni asgari ücretin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından asgari ücrete yapılan ara zammın açıklanması sonrası KYK yurt ücretlerine zam yapıldığı haberi gündeme bomba gibi düştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün gerçekleştirilen toplantı sonrasında kameralar karşısına geçerek asgari ücrete yapılan ara zammı kamuoyuyla paylaştı. Buna göre yeni asgari ücret net 5500 TL olarak belirlendi. Asgari ücrete yapılan zam sonrası gündeme bomba gibi bir haber düştü. Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı yurtların aylık ücretlerine %80 oranında zam yapıldığı haberleri üniversiteleri çileden çıkardı. Sosyal medyada tepkilerini dile getiren öğrenciler yapılan zammın haksızlık olduğunu ifade ettiler. Verilen burs ve kredinin yurt ücretine gideceğini belirten öğrenciler destek bulamamaktan şikayetçi. Öte yandan zam haberi sonrası bazı yurtlarda öğrencilerin protesto gösterileri düzenlediği sosyal medya platformlarında paylaşılan görüntülerde ortaya çıktı. Zam kararıyla ilgili Gençlik ve Spor Bakanlığı Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndan henüz resmi bir açıklama gelmezken üniversitelerin tepkisi dinecek gibi görünmüyor.